Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kendimi tanıtıyorum. Şimdi arkadaşlar bu videoyu zaten ben önceden bir duyuru yapmıştım e, günlük vlogumda. Şimdi arkadaşlar ismim ne? İsmim zaten Elif. Yani ismim Elif. Bir tane daha ismim var. Tamam mı? Ee, İstanbul'da yaşıyorum. Çok tatlıyım, çok tatlıyım, çok haklıyım. <laughs> on iki yaşındayım. Yengeç burcuyum. İki tane kardeşim var. Şimdi birazcık sıkıcı olabilir. O yüzden böyle birazcık renklendirme yapmak istiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bir de kanalım hakkında, kanalıma nasıl başladığımı size anlatmak istiyorum. Bunlardan önce. Arkadaşlar ben kanalıma, bu arada bu videoya çok bir alakası yok aslında. Ben arkadaşlar kanalımı e, zaten eski telefonumdayken açmıştım. Sonra o telefonumda hatta e, otuz aboneye yakın abonem vardı. Ve videolarım da beğeniliyordu. Hatta yorum falan da atıyorlardı. Ondan sonra arkadaşlar ben bu telefonuma geçiş yaparken o kanalımı bu tele- kanalımı bu telefonuma aktaramadığım için o kanalımı sildim. Ay arkadaşlar yeniden geldim. Nerede kalmışım? Neyse en son arkadaşlar bu telefonuma geçtim. Ve bu telefonumda yeni kanalımı açtım. Yani bu kanalımı açtım. Aynı kişiler bu arada bu kanalıma geçtiğinde bana abone olmadılar. Tamam mı? Ama zaten yeniden abone olan kişiler vardı. Çünkü benim bazı abonelerim hep tanıdıklarımdan. Tamam mı arkadaşlar? Neyse devam ediyorum. Ondan sonra, ondan sonra şöyle bir olay yaşadım. Bir dakika, ben size kanalımı nasıl açma isteğinde bulunduğumu anlatmadım. Şimdi arkadaşlar ben bugün zaten ben hep kanal açmak isteyen bir kızdım. Böyle yüzümü de göstermek istiyordum hatta. Sonra bir gün babama ya, e, babam işteydi. Dedim ki baba dedim ben kanal açabilir miyim? Böyle böyle videolar çekmek istiyorum dedim. Oyun videolarıydı. Bakarız dedi. Sonra iki üç gün geçti işte ben yine sordum. O da izin verdi. Sadece sesli, görüntüsüz videolar atmama. Ben de tabii ki de her zaman yüzümü göstermeyecek şekilde güzel güzel videolar atıyorum. Sonra işte bu şekilde gerçekleşti. Annem çok istemiyordu aslında kanal açmamı. Neyse bu şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Bu arada lütfen benim e, videolarımı gören insanlar ne olursunuz size söylüyorum, kanalıma abone olun. Çünkü arkadaşlar yani o kadar video çekiyorum, o kadar emek veriyorum. Ben bu işareti taktım bu arada. Bir dakika arkadaşlar, ben el hareketleriyle bir şey anlatmadan konuşamıyorum. Neyse bir tane şöyle bir sosyal deney yapalım.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Nerede kaldık? Unuttum. Neyse işte kanalıma abone olun. Neyse de e, en sevdiğim renkleri falan da söyleyeyim bari bir YouTuber olarak. En sevdiğim renk siyah, kahverengi ve mavi. Bir de pembe ve mor. Yani ama en çok mavi rengini seviyorum. Bu, bu, e, bebe mavisi gibi. Bir dakika, şurada bir renk vardı. Şunun mavisi ve şunun mavisi gibi. Hatta bunu size şöyle kağıdımda da göstereyim. Bu renkleri çok seviyorum. Aşırı beğeniyorum. So, arkadaşlar bu arada video ile alakası yok ama tek renk getirdiğim bir video ister misiniz? Bunu da hemen yorumlara yazarsınız. Neyse işte en sevdiğim rengi söyledim. Ee, yedinci sınıfa gidiyorum. İki tane kardeşlerim var. Bunu söyledim galiba. Ee, nasıl kombinler yapmayı? Bu arada en sevdiğim YouTuber falan söylersem biraz böyle ayrım gibi bir şey olur herhalde. O yüzden söylemeyeceğim. Yani her... Bu arada arkadaşlar makyaj yapıyor muyum? Makyaj yapmıyorum. Sadece böyle maskaraydı. Bazı özel günlerde öyle şeyler kullanıyorum. Ama her her videomda makyaj yaptığımı gösteriyorum ama onları zaten kullanıyorum. Yani onlar çok makyaja girmiyor. Böyle nemlendiriciler kullanıyorum. Ve bir tane maskara kullanıyorum. İşte bir de highlighter allık falan kullanıyorum. Bu kadar. Yani gidip de far, eyeliner falan sürmüyorum. Çünkü yaşıma göre değil. Hatta bakın üstüme göre göstereyim. Yani ben çocuğum sonuçta, bir çocuğum. Kendimi tanıttığım video aslında nasıl olabilir yani? En fazla bu kadar kendimi tanıtabilirim. bir elli boyundayım. bir elli boyunda, çantası var kolunda. Hoptik hoptik yürüyor. Ee, bu şekilde yani sınıfın kısaları arasında yer alıyorum herhalde. Sınıfımı bu arada seviyorum yani çok seviyorum hatta. Son bak e, kendimi tanıtabileceğim bir şey var mı? Başka bir şey kalmadı sanırım. Ha, hobilerimden bahsedeyim. Müzik dinlemeye bayılırım. Kitap okumayı çok severim. Ama ders çalışmayı çok sevmem. Ee, oyun oynamayı çok severim. Ee, dizi izlemeye bayılırım. Arkadaşlarımla sohbet etmeyi, dedikodu yapmayı çok severim. Böyle elime bir şeyler çizip işte böyle şeyler yapmayı çok severim. Yeni ürünler denemeyi, ürünler yapmaya çalışmayı, üretmeyi çok severim. Mesela böyle bir tane mesela bir kabım olsun. Mesela bunun içine böyle garip garip gıdalar koyup böyle bir şeyler üretmeye falan çalışırım. Onları denerim. İşte yeni yeni fosfor kalemleri alırım, onları denerim. Böyle deneme şeylerini çok seviyorum.
Böyle A S M R videolarına bayılırım. Hatta bir tane çekerim size. Bu kadardı arkadaşlar. altı dakika oldu aslında. O zaman kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Merak ettiğiniz soruları da beklerim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.